Abi geliyor. Bırak geliyor. Bırak, bırak geliyor. Hani crucifix? While it's chasing someone.
Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Yuh.
Benim anlamak istediğim şey smudge stick atıyor musun, elinde mi dolaştırıyorsun? Yani senin benim anlamak istediğim
Profesyonel zorluk olunca görevler zorlaşıyor.
Yo tamam, benim anlamak istediğim mesela smudge stick odalarda mı dolaştırıyorsun? Odanın içine mi atıyorsun? Ben smudge stick'i yaktıktan sonra sen bana doğru koştururken ben senin üstüne mi atacağım smudge stick'i, yoksa senin yanına geldiğim zaman zaten etki ediyor mu? Ya da crucifix de öyle. Odaya mı atıyorsun, elinde mi tutman gerekiyor? Onu anlamaya çalışıyorum.
İkimizin arasına geçeceksin, gezdireceksin herhalde. Kış kış yapacaksın.
Ne aldın?
EMF temperature.
Tamam.
Dur, adı ne?
Sağ en köşede.
Doğru mu gidiyorum?
Yok hayır. Sağın ben bulurumdur. Açtım.
Hop Burak -1 gördüm.
Aşağısı boş zaten.
Freezing de var.
Neredesin?
Şu içerideki oda bekle. Birkaç bir şey alıp geleyim. Dışarıdayım ona göre. Orası storage mı? Orası storage mı sayılıyor?
Evet.
Tamam, ses var orada orası. EMF'i at.
Sen gel.
EMF'i oraya at. Tamamdır, ben gideyim. Freezing var ama mesela -1 gösteriyor abi. Doğru, sıfırın altında freezing temperature var. Spirit Box'ta şey var. Light var. Kaç?
Buldum yerine. 3.
Ah, al.
Ah.
Oğlum. Abi gördüm. Ah. Allah. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Ah ben bir su içeyim gel.
Oğlum garip bir müzik gelmeye başladı, duydun mu?
Yok abi.
Duymadın mı?
Duymadım.
Abi dın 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 diye bir müzik girdi böyle. Kamera yok ki. Oğlum korkunç bir müzik girdi ya.
Al iki tane. Oğlum yatıştırmak için bir tütsü mütsü falan mı koysak ya? Ne?
Ne aldın?
UAV var. Kamera var. Aa, bunları hemen koyalım, bir tütsü mütsü atalım oraya ya. Bu bizi rahat bırakmayacak. Şurayı bir tütselemek lazım bir. Buraya bir kurşun döktürmek lazım. Yapma lan piç piç hareketler. Var mı Ghost Orb falan?
Abi! Abi! Sana tütsü atanın bir daha elini kolunu sikeyim. Gördün mü?
Gördüm abi, burada izliyordum hepsini. Benim direkt üstüne koşturdu. Ben öldün zannettim. Kapıyı kapattı, üstüne doğru koşturdu. Ben öldün zannettim. Saldırmadı ama.
Abi tütsülemeye gittim oraya ben.
Allah'ını tütsüle devam.
Kapı kapanıp mı çıktı? Yani koştu kapıyı kapattı mı yoksa kapı kapıyı kapattı mı yoksa kapı...
Hayır hayır, kapı tık diye önce kapandı, sonra bak şu ekranın en solundaki kutuların oradan çıktı geldi sana doğru. Orbu yok. Yani şu bir tane kamera da biraz daha sola doğru. Gerçi burada olsa görürdük ya. Ama burası da tam göstermiyor bak o kutuların arkasını. Ama olsa görürdük. Sallanıyor sürekli ya, uçuyor uçuyor.
Git spirit.
Okey, orb yok. Freezing temperature var. Ha, spirit amına.
Ne amcık ne crucifix'le girerim ben.
Bir elinde öpeyim bir.
Peki abi, we are unsure if the ghost responds alone or to a group, hani bazısı da sadece çoğunluğa mı cevap veriyor yoksa hani tek mi tekken mi cevap veriyor ondan emin değiliz mi demeye çalışıyor yoksa artık hayaletler hani bazısı sadece yalnıza cevap veriyor, bazısı sadece gruba cevap veriyor tarzı mı ayrıldı?
Bilmiyorum.
Yani her seferinde tek başına denediğin zaman doğru sonuca mı ulaşıyorsun?
Muhtemelen.
Kitap attın mı oraya?
Ama evet, şimdi bak evet. O da olabilir. Hem topluluklu hem topluluksuz mu denemek lazım acaba?
Gel toplulukla deneyelim mi?
<laughs>
Gel, elinde Allah'ın işareti var.
Güzel abim, güzel abim.
Bende var. The power of Christ compels you yapacağım.
Power of God and anime is on my side. Biliyor musun onu?
Bilmiyorum abi de şu an.
Kaç ötüyor ki? Gir abi. Gir.
Bak sen burada bekle. Sen burada bekle. EMF ötünce bana söyle, tamam mı? Bir şey bakacağım.
Neye bakacaksın abi?
Orada odanın dışında bekle. Sağda.
Globalden konuş.
Odanın dışında bekle. Girme odaya. EMF ötünce söyle sen. Ses geliyor. Bak az önce activity 2'ye çıkmış. 0'dan 2'ye çıktığına göre EMF 3 galiba.
EMF 5'ten acaba 7 olduğu zaman mı 2 ötüyor?
Anlamadım.
Hani 7 olduğu zaman mı 2 ötüyor? Mesela 10 olduğu zaman EMF 5 ötüyor. Hani 5'e kadar mesela EMF cevap vermiyor gibi bir şey.
Yok yok, 2'nin katı değil. 2'nin katı değil de EMF dediği şey bir hareket yaptığı zaman arkasında bıraktığı iz gibi bir şey. Aktivite arttığı zaman ne kadar arttığına bakıyorsun. Tam EMF öttüğü zaman mesela. Aktivite artışından da onu okuyabiliriz. 4 artıyorsa mesela EMF 1 zaten sabit. 4 arttıysa 4 koyuyorsun, 5 diyorsun. Ama burada 2 arttı yani EMF 3 oluyor.
Hiçbir şey anlamadım da gel buraya. Hop, ışıklar açıp kapanıyor. Mesela ışığı açıp kapattı, EMF niye ötmüyor? Hı? Işık açıp kapadı, EMF niye ötmüyor?
Ay hiç aktivite de hiç artmıyor. Why are you here?
Amcık oradan olur mu? Odanın içine gireceksin.
Yok ben yeter lan.
İşte kaça çıktı?
Bak artış miktarına bakacaksın. 2 artıyor abi maksimum. Gerçi düşüp öyle artmış. 4 artmış. 5 diyebilir miyiz? Yaklaşınca ne yapsak, dönsek mi?
Ya bir Spirit Box dene. Crucifix var bende. Atacağım odaya, bir şey olmaz.
Anladım abim.
Bak tuz da aldım. Her şeye karşı şey.
Bak şu an ya fingerprint ya ghost orb diye bakacağız. Bence yine Banshee. Eğer EMF varsa tabii. Fingerprint'e bakmamız lazım.
UAV direkt ortada abi. Alma UAV.
UV ya.
UAV kardeşim.
UAV değil abi.
UAV kardeşim.
Radar atıyorsun ama.
Ya ışıkları kapamış. UV yerde zaten. Sen şu Crucifix'i de attım, bir dene bakayım şeyle. Kapa ışığı. Buradayım abi, bir şey olmaz. Crucifix de var. Fake mi atıyorsun oğlum?
Oğlum yemiyor göt. İstemiyorum kapıyı kapatmak.
Kapama.
Lan nereye kaçıyorsun?
Oğlum tısladı, duymuyor musun?
Bana tıslamadı.
Ha benim anamı ağlattı burada.
Sana hiç vurmadılar mı? Bana
Ciddiyim, sana hiç tıslamadılar mı? O tıslamayı bilmiyor musun?
biliyorum abi. Ah, yapıyor da benim karşıma çıktı amına koyayım.
Ha aynen işte. Şuraya bak, %35 kalmış.
İç naneni bir kere dene dönelim artık.
İçeceğin şarabı.
Seveceğim Banshee'yi hadi. Bekle bir onu bir ferahlatayım bir kere daha.
Why are you here?
3 ötüyor.
Why are you here?
Bir daha dene. Tekken dene tekken.
Why are you here? How old are you?
Ne dedi abi?
Kill mi dedi, bir şey dedi, yetti bana.
Bak ferahladı ondan cevap verdi.
Abi Wraith, Mare, Demon. Bak footstep diye çektiğim fotoğrafı almış aslında. Ben çektiğimde daha önce almamıştı, ilginç.
Ben random çektim onu ya.
Almış ama.
Using a smudge stick on a spirit will stop it attacking for a long period of time.
Demon olabilir mi ya? Demon değil. Mare olabilir mi?
Ghost Orb var onda. Ghost Orb yok. Demon olabilir ama agresif bu. Ghost Writing'i denemek lazım.
Bak. Wraiths almost never touch the ground, meaning it can't be tracked by footsteps diyor abi. Demek ki Wraith değil.
Niye tuza mı bastı?
Aynen öyle. Tuza alerjisi var diyor zaten. Demek ki ya Demon ya Demon ya Mare.
E tamam, tuza basamıyorsa o zaman tuzu olan...
Ghost Writing Demon'dır bence. Mare Ghost Orb diyor. Ghost Orb yok çünkü.
Acaba bir kamera daha mı koysak ya?
Aga olsa ucundan kıçından görürdük.
Ya gireceksin. Can you write something diyeceksin, döneceksin.
Tamam de dön.
Gel lan gel, orada şey al.
Gel gel, yok yok. Neyi alayım? Tuzu niye aldın oğlum?
Gel lan gel, yanıma gel. Birlikte diyeceğiz.
Ben niye diyorum ya?
Ben niye diyorum lan?
Ya amcık ben şeyi yaptım. Spirit Box'ı yaptım.
Tamam, ben de can you write something diyeceğim.
Tamam diyeceksin işte, ben bekliyorum burada.
Ya gel yukarı.
<laughs> Nasıl bakıyor bir de bak. Tamam ben bekliyorum burada.
Oğlum ben smudge stick falan...
Çıkışta eline kolonya dökerim.
Ya gel şuraya, ben sana smudge stick'le dolaştırdım orayı sen konuşmadan önce.
Hadi hadi bir şey olmaz bu.
Lan ne yapıyorsun?
Gir işte hızlıca.
Kapatma. Aa, basmış işte lan. Tuza. Can you write something?
İlerle.
Please, can you write something on the book?
Ha bir daha bastı.
Yazmıyor abi ya. Aa, onu sikeyim. Abi geliyor. Bırak geliyor. Bırak geliyor. Hadi crucifix.
Buradayım abi, bir şey olmaz. Crucifix de var. Crucifix var bende. Atacağım odaya, bir şey olmaz.
Anladım abim.
Bende var. The power of Christ compels you yapacağım. Senin ben yedi ceddini silahını sikeyim. Niye kapatıyorsun lan üstümü?
Oğlum kaçıyorum, ne yapayım?
Kaçacağım, benim üstüme niye kapatıyorsun? Arkandan ben geliyorum. Bir şey olacak o.
Arkamda. <laughs>
Artık bir de.
Aga bu demon diyorum.
Demon, demon, hakikaten demon. Ver Demon'ı. Ama Demon da şey diyor. Ghostwriting diyor. Ghostwriting ya.
Abi ışık varken yazdırdın abi.
Ya elini kalem, kitap, mürekkep yalamış adam ışığımı sorun edecek. Yazacak olsa yazardı.
Bak, have a member of your team escape the ghost during a hunt.
Cahil.
Görevi yapmışız.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim. Çok mutluyum yaptığımız için.
İlerletiyorum.
Ghost mu? Şey mi? Demon mı?
Bence değil mi?
Ya hadi bakalım. Has. Hani crucifix? Biz boşuna mı taşıyoruz crucifix'i şimdi?
Welcome back.
Kolaydı.
Job's ready for you.
Crucifix abi. Attık o kadar crucifix'i odaya.
Yani.
Ne bileyim ben, bir Nas suresi kadar işe yaramadı.
Bu Crucifix sonsuza kadar işe yarıyor diye bir şey yok herhalde.
Yok da bir kere de olsun.
Onun da bir şey var. Bu arada.